Bu metinde boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Benim hiçbir öykümde önceden belirlenmiş bir iskelet olmadı. Roman üzerinde istediğim zaman çalışabilmeme karşın öykünün eşref saatini beklemem gerekiyor. Nokta nokta. Buna kalkıştığımda ise altına imzalayamayacağım çok kötü şeyler yazıyorum. Öyküyle romanın yazılma süresince, sürecindeki asıl fark bu bence. A. Masanın başına oturup biraz öykü çalışayım diyemem hiç. Roman öykü gibi yazma süreci içinde oluşmuyor. Öykünün iletisi romanınki gibi baştan belli değildir. Öyküde olay ve kişi sayısı sınırlıdır. Romana göre daha azdır. Düşüncenin akışı sorularında boşluk bırakılan yerde bir önceki cümleyi destekleyen bir ifade olması gerekiyor. Bir önceki cümlede tekrar okuyalım. Diyor ki roman üzerinde istediğim zaman çalışabilmeme karşın öykünün eşref saatini beklemem gerekiyor. Bu ne demek? İlham gelmesini beklemem gerekiyor. Bu yüzden öykü daha hazırlıksız bir çalışma olmalı. Daha önceden oturup e, roman gibi ama dur bir roman yazayım, bir çalışayım dememem gerekiyor. Masanın başına oturup biraz öykü çalışayım diyemem hiç ifadesi. Bunu en çok destekleyen ifade olduğu için öykünün eşref saatine ilham gelmesini beklemesi gerektiği için öyküyü istese de çalışamaz. Bu durumda en doğru cevabımız A seçeneğidir.